Başlasak. İlk olarak Ekrem İmamoğlu'na işte siyasi bir yasak gelir mi gelmez mi diye konuşuluyordu.
Evet, saçma
O mahkeme bugün ilginç bir şey oldu. Mahkemenin önünde büyük bir kalabalık vardı. Ve de hani belki de Ahmet Şık demişti ya buraya hani gezi olayların davasında bu kalabalık gelse bu kararlar kolay alınamazdı diye. Nitekim kolay alınamadı. Belki o yüzden değil, belki bambaşka nedenden ama dava 21 Eylül'e ertelendi ve tanıkların dinlenmesine karar verildi. Türk siyaset tarihine ahmak davası olarak geçecek bir olayla karşı karşıyayız biliyorsunuz. İşte birisi İçişleri Bakanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ahmak diyor. O da diyor ki ahmak sensin diyor. O da diyor ki oradan da HSYK üyeleri alınıyorlar ve kim kime ahmak dedi diye <laughs> yargılama var. Biliyorum çok tuhaf geliyor kulağa ama ne yazık ki böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Türkiye'de iyi şeyler de oluyor. <laughs> Diyeceksin ki ne gibi? İşte Canan Kaftancıoğlu dün tutuklanmıştı ya. Ha, iyi şey bu değil. İyi şey hemen bırakıldı. <laughs> Yani artık bunlara seviniyoruz. Ne yapalım? Züğürt tesellisi. Niye? Bırakılmayabilirdi de yani hani sonuçta. O da görevinin başına döndü. Biraz önce grup toplantısını izledim. Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı o şapkasıyla çıktığı bir grup toplantısı. Kanaat getirdim ki yani hani Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı henüz belli değil. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı, Altılı Masa'dan çıkacak adayı belli. Kemal Kılıçdaroğlu. Hatta çok istiyor yani <laughs> biraz fazla istiyor gibi geldi bana. Diğer hiçbir liderin yani ne Meral Hanım'ın M'si, Ali'nin A'sı, Ahmet'in H'si, <laughs> A'sı. Hani Temel Bey'in T'si geçmiyor ama Kemal aşağı Kemal yukarı. 10 soruda Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal de Kemal. Açıkla, korkma, hadi. <laughs> O kadar istekli ki. Eminim Erdoğan diyor ki hadi hadi şu Kemal gelsin. Hadi yavrum, hadi yavrum. <laughs> Hani öyle bir hava sezdim yani. Hani. Bilmem size de öyle geldim yani. Bana öyle geldi en azından. Neden acaba? Bilmiyorum. Fakat şunu da gördüm. Sönük bir toplantıydı. Yani millet öyle bir oturmuşlar, milletvekilleri tam kadro gelmişler de kerhen alkışlıyorlar. Bir en sonunda böyle bir kalktılar. Yani bakıyorsun şimdi Meral Akşener'in grup toplantıları, Kılıçdaroğlu'nun grup toplantıları bayağı hareketli yani. Heyecanlı, o enerjiyi hissediyorsun. Burada böyle biraz herkesin üzerine ölü toprağı serpilmiş gibiydi. Ha bilmem seçimlere nasıl yansır. Ben dışarıdan baktığımı söylüyorum. Hepsini de dinliyor değilim ya. Böyle denk geldi. Denk gelince dinliyorum ya. Oturup böyle bir Ankara gazetecisi arkadaşlar gibi. Evet abi başta grup toplantısı. Kaç saat? 2 saat. Tamam dinliyoruz. Bitti. Diğeri başladı. Dinle 2 saat. <laughs> Düşünsene eve bir gidiyorsun 6 tane grup toplantısını dinlemişsin canlı olarak. Yeni bir şey var mı? Yok.
Fakat asıl bomba dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan bir toplantıya katıldı. Dünya Tütünsüz Günü. Böyle şimdi saçma sapan dünya günleri var yani. Bunları kim ilan ediyor? Hangi ara ilan? Nerede ilan ediyorlar? Böyle saatleri ayarlama enstitüsü gibi bir yer mi var yani? Dünya günleri seçme bilmem nesi. Dünya çalışan gazeteciler günü, çalışmayan gazeteciler günü, az çalışan gazeteciler günü. <laughs> Bir sürü gün var. Herkesin bir günü var vallahi ya. Hani neyse, demek ki bunu da böyle uygun görmüşler. Dünya Tütünsüz Günü'nü ilan etmişler. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan burada bir konuşma yaptı gençlerle. Konuşmanın yarısına altına ben de imza atıyorum. Sigara sağlığa zararlıdır. Zararlıdır. Elektronik sigara az zararlıdır. Ya bırak. Lan bırak, ne az zararlıdır? O da zararlıdır ya. Şimdi benim arkadaşlarım var. Elektronik sigara içiyorlar. Birbirlerini ikna etmeye çalışıyor. Bak abi işte orada tütün bu kadar, bunda tütün bu kadar, filtre bu kadar. Abi içiyor musun o dumanı? Çekiyor musun? Çekiyorsun. Tamam. Yandı gülüm. Ciğer helva yani hani. O yüzden bir şey yapamazsın yani hani. Şimdi Erdoğan da diyor ki nargile sigaradan daha az zararlı değil. Doğru. Dedim evet. <laughs> Haklı yani hani. Fakat yani bunlar doğru işte. Diyor ki ya hani hepsi para kazanırsa bakıyor diyorlar. Fakat öyle bir cümle sarf etti ki orada işte bende yine bir devreler yandı. Biliyorsunuz bu devirde hiç kimseye %100 ikna olamıyorsunuz. Kimseyi de %100 ikna edemiyorsunuz yani. Herkes cümlenin bir kısmına ikna oluyor, bir kısmına karşı çıkıyor. Ben mesela ben bunu bizzat yaşıyorum. Ben bir şey diyorum, sen cümlenin başına diyorsun ha burada Cüneyt doğru dedi, lan burada da saçmaladı diyorsun. Ben de yani aynı şekilde. Şimdi diyorum ki ya bak Erdoğan ne kadar güzel konuşmuş işte sigaraya karşıyız, sağlıklı yaşam. Sonra demiş ki alkol ve sigarada vergiyi devamlı arttırıyoruz. Bundan dolayı çok rahatsızlar. Yani sulu da arttırıyoruz hem de sigarada falan arttırıyoruz. Fakat hayret, aç sefil geziyor ama rakıyı birayı almaktan geri durmuyorlar. Yeterim ki alırım. Yeter ki alayım diyorlar demiş. Ben de devrelerin yandığı yer burası şimdi. Çünkü bu biraz şöyle oluyor. Ben şimdi sigara içen arkadaşlarım diyorum ki ya içme kardeşim, sağlığına zararlı. Sonra içiyor, diyorum ki eyvallah, içiyorsan sen. Bak çok içme diyorum alkol içenlere. Çok içme, çok içince aptal gibi oluyor herkes. Hepimiz. Sonra bakıyorum içiyor. Tamam diyorum, dur ben de az içeyim de onu ben toparlayayım diyorum. Hani rezil olmasın kimseye falan. Ama şunu yapmıyorum.
Siz yapıyor musunuz bilmiyorum. Sigara içtiği zaman dur abi bir dakika şurayı kapat, bilmem neyi kapat, sen çık, bilmem ne yap. Yani herhangi bir hamlede bulunmuyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan sigaraya karşı. Evet, ben de karşıyım. Olabilir. Sen de sigara içiyor olabilirsin. Kime ne? İster karşı olursun, ister olmazsın. Alkol de karşı. Bunu karşı olması sadece sağlık nedenlerinden olmadığını tahmin edebiliyoruz. Muhtemelen dini motivasyonlardan da yani. Günah. İşte Kur'an-ı Kerim'de böyle bir şey yasaklandı. Bunların da çok daha önde olduğunu biliyoruz alkol meselesinde en azından. Tahmin ediyoruz. Biliyoruz derken. Fakat şimdi yani bir insanın bu konuyla ilgili bir hani tepki göstermesi ayrı. Bu konuyla ilgili yaptırıma dönecek, vergiye dönüştürecek adımlar atması daha ayrı bir şey yani. Çünkü şöyle yani %50'si bizim gibi düşünüyor olabilir. Hem Erdoğan hem benim gibi. Ya bu sigara sağlığa zararlıdır şeydir. Ama diğer %50'si, illa 50 de olması şart değil. %20'si, %10'u, %5'i. Ya sonuçta kendi sağlıklarına zarar veriyorsa, yani sigara dumanı alıp benim üzerime üflemiyorsa, kafayı çekip çekip üzerime kusmuyorsa bana ne? Kime ne? Ama siz bunu bir yaşam biçimi dayatması olarak dolaylı yoldan dur abicim vergiyi ver vergiyi, bunlar ver biraz daha ver, ver biraz daha dediğiniz zaman o iş başka bir şeye dönüşüyor. Yani o iş sadece iyi niyetli bir temenniden bir adım öteye geçiyor ve açık söyleyeyim yaşam biçimine müdahaleye dönüşüyor. Diyebilirsiniz ki ben bunun müdahalesini yaparım. Benim dünya görüşüm bu. Bu ülkede beni seçti. İyi de yani işte bırak hani %50'sini, yani Erdoğan'ı seçen de %52 mi diyelim? Yani %20'si acaba Erdoğan'ın kafasındaki gibi bir hayat sürüyor mu? Ben pek emin değilim vallahi baktığım zaman şöyle Türkiye'deki olan bitene, sabah kuşağında konuşulanlara, bir Müge Anlı'ya, Esra Erol'daki durumlara falan baktığım zaman hani sigara, alkol bunun en masum yanı gibi geliyor bana. Çok emin olamıyorum. Bu ne yazık ki aslında bir zihniyetin de deşifresi gibi oldu. Yani Erdoğan prompterdan çıkınca biraz aslında içinden geçeni söylüyor. İçten konuşuyor. İçten konuşunca da bir anda ha diyorsun ya şimdi anladım neden bu kadar zam geliyor. Neden bir zam yağmurunda yaşıyoruz? Şeyi kastetmiyorum. Yani elektriğe, gaza falan o zamlar ayrı. O zamlar rutin zam. O zaten zamlanıyorsun yani. Zam yiyorsun oradan. Bu ekstradan yani hani. Düşündürücü. Birisi diyor ki vergi arttırınca sokakta sigara bitmiyor. Abi bir de öyle bir şey var şimdi. 2001 krizinde bir grup gazeteci geldi yurt dışından.
Nevizade'ye götürdüm bunları. İşte ekonomik krizi konuşuyoruz. Nevizade de full yani tam ekonomik krizin olduğu dönem. Şöyle baktı adam bir ara böyle not tutuyor falan. Ya dedi sen dedi kriz var diyorsun. Dedi. Bak dedi herkes dedi öğleden sonra yani cuma, perşembe öyle bir şey. Öğleden sonra saat 2. Bunların işi gücü yok mu? Herkes oturmuş. Masaları açılmış. Herkes yiyor içiyor. Şimdi Erdoğan dediği yere geliyorum. Dedim ki ya kardeşim yani Akdeniz'de ve özellikle Türkiye'de eğer bir insan içmek istiyorsa her zaman bir nedeni var. Onlar üzüntüden içiyor dedim. <laughs> Onların canına tak etti ekonomik kriz. Ulan ne olacak bizim halimiz diye içiyorlar dedim. Ama dedim ekonomik kriz geçsin. O işler iyi. Hadi bir keyfimizi en kötü günümüz böyle olsun diye içiyorlar dedim. Her halükarda bir neden buluyorlar dedim. Erdoğan bu psikolojiyi bilmediği için Cumhurbaşkanı Erdoğan o yüzden hayret ediyor. Aa ya bunlar da açlar niye şey yapıyorlar? Şimdi bu izleyicimiz haklı. Nevizade'dekiler kesin turisttir dedi. Peki tamam. Hikayenin daha sonuna geldik.